E, kongre oldu. F E S kararı alındı. Silahlı mücadele sonlandırılması kararı alındı. Buna rağmen bu saldırının yürütülmesi açıkça bir provokasyondur. Böyle olur mu yani? Kim bunu kabul ediyor yani? Hangi hükümet yetkilisi kabul ediyor veyahut da devlet yetkisi kabul ediyor, herhangi bir siyasetçi kabul ediyor? Böyle bir şey olabilir mi? E, tabii ki oradaki insanlar kendini savunacaktır yani. Sen öldürmeye gidiyorsun yani. Kimyasal gaz atıyorsun, yasaklı silah kullanıyorsun. Bu gerçekten çok ciddi bir durumdur. Biz bunu şöyle değerlendiririz. Devlet içinde bir kesim bu süreci bozmak istiyor. Bunun anlamı budur yani. Herhangi bir eylem yok, eylem girişimi yok, çabası yok, planlaması yok. Bu ciddi bir durumdur. E, tabii ki bu tür şeyler toplumda kaygı yaratıyor, herkeste kaygı yaratıyor. E, biz bu konuyu şöyle, evet, devletin içinde bir kesim diyoruz e, sürece karşı sabote etmek istiyor. Ama o zaman devlet de bu süreci götüren hükümet de buna müdahale etmesi gerekiyor. Bunu seyretmemesi gerekiyor.